Merhaba, ben Nazila. İran'dan geliyorum. Ee, iki gün bundan qabaq. Ee, Duba, e, Dubayezid, sonra e, İğdir, sonra buradan e, Aralık'a gidiyoruz, sonra Nehçevan ve Təbriz. E, Sikelinden.
Bu bisikletin e, turun amacı ne?
E, bilmiyorum. <laughs> Amaçlıyım.
Yo yo devam et.
Aha. E, Sikeli'nin Ağrı Dağı'nın e, dövresine gidiyoruz. E, elə <laughs> seyahat için.
Nasıl yolculuk nasıl? Bisikletle yolculuk nasıl? İyi mi?
İyi, evet çok güzel.
Ya zorluk çektiniz mi herhangi bir şey?
Hayır, <laughs> çok güzel idi. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ali Mirzai, İran'dan, Təbriz'den, Saedan kulübüyle bir tane piksel sürmek için, bisiklet sürmek için grubumuz var. İran'dan, Təbriz'den, Kapıdan, Kapı köyünden, Kapıdan sürmüşük Dobayaza kadar elli beş kilometre. Gecəni orada qalıblar arkadaşlar, kırk üç kişiyle. Yarın oradan sürmüşük Iğdır'a kadar bisikletlerle. Və indi də Mələkli'dəyik və amacımız Ağrı Dağı'nın zirvəsini dolaşmaqdır, bisikleti tanıtmaq. Zaten e, indi Mələkli'dəyik. Arkadaşlar sağ olsun, Türk arkadaşlarımız çox iyi karşıladılar bizləri. Əllərinə sağlıq. E, Amacımız Ağrı Dağı'nı dolaşmaqdır.
Buradan nereye geçeceksiniz şimdi?
Buradan inşallah Naxçıvan'a kadar sürəcəyik. Oradan da sürək İran'a kadar.
İran'a geçecek.
İran.
Nasıl yolculuk?
E, yolculuk çok iyidir. Zaten e, hepsi Türk arkadaşlar, kadınlı, erkekli, herkes görür, iyi karşılayır e, bisikletleri ve bizleri. Zaten e, çok iyidir. E, sağlığa da çok çok yaxşıdır. E, iyi olur.
Bu bisiklet turunu düzenlemenizin amacı ne?
E, amacı odur ki, İran'ın e, her yerinde kadınlı, erkekli bisikletlə dolaşsınlar Türkiye'de ve zaten e, özlərinə və dünyaya tanıttırmaq. Zaten bu bisiklet sürmemiz sağlığa da iyidir. Arabadan uzak oluruq və çok iyi gəlir. Və bu zaten bizim kilometresini de söyleyeyim. dört yüz kilometre olur sürüp buradan dolaşmaq, Ağrı Dağın zir dolaşmaq zirvəsin. Və bu ilk kəs İranda bizim qrup yapır, Saedan klubu və inşallah bunu devam etdirəcək.
Evet.
Ee, merhabalar, ben Feriba Halilpur, İran'dan, Tebriz şehrinden. Spor kulübümüz olarak Saedane Tebriz isimli e, başkanımız Ağay Şayıqi ve Ağay Mirzai ile beraber, bir de arkadaşlarım Ağay Sadıqi e, tıra çıkmışız. Sınırı açtığımız, açtıktan sonra e, Ağrı'dan Doğu Beyazıt, e, bir gün orada kaldıktan sonra geçmişiz Iğdır şehrine. Iğdır'dan burası Melekli e, köyü oluyor. E, buradan e, şimdi geçiyoruz Aralık'a, Aralık'tan sonra Nahçıvan'a. O tırla geçiyoruz tekrar İran'a. Beş gün süreli bu bisiklet tırımızda kırk üç kişiyiz. Hmm, biz İran toplumu olarak spora çok bağlıyız. Ee, ve çok spor, bisiklet ve dağcılık ben bence yani çok güzel bir e, hem macera dolu bir spor olarak e, adlanıyor. Çıkmışız.
Peki zorluğu var mı?
Tabii ki zorluğu var ama insan, hepimiz biz sporcu olarak antrenmanlar yaptıktan sonra çıkmışız. Herhalde e, güzel zevki daha çok bizim için. Çünkü e, antrenmanlarımız doğru ve yüksek seviyede İran'da.
İlk defa mı bir ülkeyi bu kadar geziyorsun?
E, zaten bizim bu e, Saedan grubu ilk olarak İran'da bu programı yapmış. Onun için benim için de çok güzel, e, ilk olarak ilk e, deneyimde biz varız hepimiz. Ve İran'ın hep bölgelerine, İran'da Tahran, Arak, e, İsfahan, Tebriz, yani e, toplum olarak İran'ın dört bir bölgesinden de katılmışlar bu gruba.